Sıfır motorumuzu aldık. Birazdan yolda olacağız. Hadi bakalım abi.
Motoru bekleyeceğiz. Tamam. Yani ben böyle zor bir motor almamıştım daha. Kara borsa mı diyeyim, ne diyeyim ben sana?
İki tane üç yüz elli A D V ile.
<laughs> Enes ne hallere soktun beni. Ben ne güzel tıpış tıpış gidecektim otobüsle. kırk dakika oldu hala bekliyorum.
Abi ne oldu?
Biz demedik ki onu Japon demiş ya. Ama ben vazgeçtim, otobüsle gideceğim ben. Oturmaktan yoruldum.
<laughs>
Heyecanlıyım.
Heyecanlı bir şekilde yolda ilerliyoruz. Ee, güzel bir alışveriş oldu. Biz gayet mutluyuz. İnşallah güzel günlerde kullanırız. Yeni günden herkese merhaba. Bugün ne yapıyoruz? Honda A D V üç yüz elli ile yollarda olacağız. Bugün farklı bir amacımız var. Bugün Metin Kuşcan abime yeni bir Honda A D V üç yüz elli alacağız. iki bin yirmi dördün ilk A D V'lerinden biri olacak. Ve bu tecrübeyi de sizinle paylaşmak istedim. Şimdiden iyi seyirler. Metin abi heyecandan dili tutuldu şu anda. Lan var ya, bana dese de inanmam ha. Bu yağmurda, bu soğukta bir motor için ta İstanbul'lara, Sakarya'dan kalkıp gitmek. Nasıl bir duygu abi?
Size uydum ben, ne yapayım? Ben normalde kendim gidecektim.
Abi vicdanım beni el vermedi. Şimdi seni bu mutlu gününde yalnız bırakmak içimden gelmedi.
Allah razı olsun.
Vallahi yok aktarmalı git falan filan derken benim midem bulandı, yemin ediyorum.
Yok be, giderdim ama işte ille de siz geleceğiz deyince tutturdunuz.
Aynen.
Gittik.
Aynı zamanda motorumuzun bakımını yaptıracağız bugün. Metin abiye yeni A D V üç yüz elli alacağız. iki bin yirmi dört bu arada. Bizimki iki bin yirmi üç olmasına rağmen Metin abiye iki bin yirmi dört alacağız. Metin abiyi daha fazla bekletmeyelim ve hızlıca yola devam edelim. Hadi bakalım. Metin abi,
Ya Enes ne hallere soktun beni. Ben ne güzel tıpış tıpış gidecektim otobüsle. Tutturdum motorla gidelim bu yağmurda.
abi bir şey söyleyeceğim.
Buyur.
Bu A D V yağmurda binmeyeceksek niye Adventure dedik ki biz buna?
Biz demedik ki onu Japon demiş ya.
Japon'un dediyse bir bildiği var. Biz de en azından bu yağmurlu havada, bu güzel günde hem motor sürelim, tecrübe kazanalım.
Ya anlayamadım ben şimdi. Bu yağmurlu havada ve bu güzel günde mi dedin?
Abi bundan daha güzel bir gün olur mu?
Ya bırak bu işleri, nasıl yağmur da gözünü seveyim.
<laughs>
Güzelim olur yağmurun.
Abi bu <laughs> Hazır mısın abi?
Ya millet gülecek bize var ya. <laughs> Fena hazırlandım. Fena da yağmur yağıyor.
Hani yüzde yirmi beş diyordu abi bugün. Hava durumuna baktık abi. Durum değerlendir.
O yüzde yirmi beş bize vurdu işte.
Abi Sakarya bölgesinde yüzde yirmi beş diyordu. O şu anda o yüzde yirmi beşlik bölgenin içindeyiz biz. Ee, kalan yolumuzda ara ara yağmur var ama Metin abi çok ıslanmayalım, gidelim ya. Benzinimizi aldık. Yaklaşık otuz kilometrelik e, şeydi. E, yedek lambası yandı.
otuz kilometre önce yedek lambası yandı ve sonuç e, şu kadar. E, on iki litre aldı. Deposunun e, ne kadar aldığını bilmiyorum ama öğrenince size bu bilgiyi vereceğim. Ve şimdi e, Metin abiyle beraber yola devam ediyoruz. Metin abi, artçı olarak arkası nasıl?
Çok güzel ama ben vazgeçtim. Otobüste gideceğim ben.
Abi terminal burada.
<laughs> Sen beni at beni, sen nereye gidiyorsan git.
<laughs> Bırakayım seni. Bence önemli olan psikolojik olarak yola hazır olmak.
Evet.
Kendimi öyle bir hazırladım ki akşam uyuyamadım.
Ben de uyuyamadım.
Ben <laughs> saat altıda Metin abi mesaj atıyor bana.
<laughs>
Bu yağmurlu havada yola çıkalım mı diye. Ama zor da olsa sekize kadar anca tuttum kendisini.
on beş dakika ihtiyacım var dedin. kırk dakika oldu, hala bekliyorum.
Onu niye dedim biliyor musun?
He.
Hava sekizde aydınlanıyor ya.
He.
Böyle bir seni dedim oyalayayım.
Biniyorum.
Aha.
Anam.
Abi ne oldu? Niye durduk?
Oturmaktan yoruldum.
<laughs> Değil mi? Artçı olmak kolay değil mi? Değil değil mi? Bir motor.
Değil değil.
Ha?
Artçı değil. Kullanacaksın abi motoru da.
Evet.
Ee, ama hava güzelleşti.
Aynen. Ben şunu da çıkartacağım şimdi. Uçacağım neredeyse ya.
E çıkacaksın, onu çıkart zaten, pat pat vuruyor.
<laughs> Ufak bir çay molası.
Çay molası.
<laughs>
Ya biraz vücut ısısı alsın ya. Şimdi bir de ha, bir şey kalmadı ya.
Alsın sen. Bir şey kalmadı ki ama.
Ya şu kapıyı kapatma şansımız var mı ya?
Üşüdün mü abi bak. Ha?
Ellerime çok soğudu ya.
Allah Allah. Bak ay, bir tutar mısın elini?
Senin ellerin sıcak, benim eller buz gibi.
Allah Allah. Eldiven aynı ama.
Ellerim üşüdü ya. Ben
Yalnız var ya. Harbi iyi lan.
valla sen kullanmıyorsun ya.
He, aa, şimdi git. Al git işte.
Ya ya emanet kullanmak istemiyorum.
Abi sana. Ay, ay. Çay içelim bakalım. Çaylarımızı içtik. Ee, ben de bu arada motorumuz için randevu aldık. Koçluk Motor'da e, motorumuzun binlik bakımını, yani rodaj bakımını yaptıracağız. Hem bunun bilgisini de sizinle paylaşmış olacağız. Metin abi ise yeni A D V'sini teslim almaya gidiyor. iki bin yirmi dört Honda üç yüz elli A D V'yi alacağız. Şu anda çok güzel. Her şey on numara. Çünkü sıcak bir yerdeyiz. Az önce yağmurlu bir havada ilerledik. Ee, yaklaşık elli beş kilometre yol geldik. Sakarya Hendek'ten yola çıktık. Şu anda da e, Kocaeli tarafında T E M yetmiş altıda mola verdik. Birazdan da Kartal'a Koçluk Motor'a gideceğiz. Hava şu anda yağmıyor. Gayet güzel. Ve hazırlıklarımıza başlayıp yola devam ediyoruz.
Ne kadar kaldı?
Orası.
Ha?
Bak.
Geldik la.
Geldik Allah'a şükür.
<laughs> Ne yağmur yedik ha. <laughs> Heyecan var mı Metin abi?
Vallahi. Abi heyecanlıyım.
Değil mi?
Vallahi heyecanlıyım.
Ulan.
Ee, zor bir e, şey oldu. Motor alma sevdası oldu. Yani ben böyle zor bir motor almamıştım daha şimdiye kadar.
Değil mi?
Ee, yani kara borsa mı diyeyim, ne diyeyim ben sana? <laughs> Tamam, hadi kapatalım burayı.
Hop, buradan çantayı açıyoruz.
Tamam.
Hmm. Evet, motorumuz hazır. Bizim A D V'de bakım bittiği zaman yola çıkacağız. Muhtemelen o da burada bizi bekliyor. Evet, bizimki de hazır. İşlem tamam mı abi? Ben de hazırım.
Ya beni acele ettirdin.
Bakımımızı yaptık. Sıfır motorumuzu aldık. Birazdan yolda olacağız. Hadi bakalım. Evet, doğumhanede çocuğunu bekleyen kişiler gibi şu anda Metin abi. dokuz doğuruyor şu anda. Motorun teslim alacak. Çok heyecanlı bir şekilde yeni üç yüz elli A D V'sini bekliyor. Motorumuz geldi. Evet.
İhtiyacımız oldu.
Metin abi muradına erdi. Şimdi Sakarya yolcusu kalmasın. iki A D V ile beraber Sakarya'ya doğru ilerleyeceğiz. Şu anda ilk defa üç yüz elli A D V'si ile yollarda. <laughs>
Burada. Allah razı olsun. Motor alanlar buraya geliyorlar galiba ha?
En yakın yer burası.
Yoksa gidemez.
Hayırlı olsun dedim. Demek de bizden. Gerisini bilmem artık.
Aynen.
<laughs>
Bilmem anlatabildik mi Metin abi? Öyle burada.
Bedava vermiyorlar ha.
Ha, değil mi? Bakalım kaç litre olacak? Kaç litre var bunda?
on bir nokta yedi.
on iki litre aldım. Sen öyle diyorsun da.
Ha.
Sabah on iki litre aldım. Kaç litre var?
Ama öyle yazıyor. on bir nokta yedi yazıyor kitapçığında. on bir nokta dört
Al. Bak ben sabah on iki litre aldım dayıoğlu. Sen diyorsun ki giderdi. Aha giderdi.
gitmezmiş.
Ağlardık şeyde otobanda.
Vallahi.
Döverdin beni orada değil mi?
Vallahi. <laughs> Ne hallere geldik derdim.
<laughs> Vallahi.
Hadi gidelim.
Hadi sendeyim. Ha, beni takip ediyorsun.
Ha. Dedi ya. Ne dedi sen?
Ben de ya.
Tamam.
Sen rahat ol teyzeoğlu.
Tamam.
Evet, Metin abi huzurlu bir şekilde devam ediyor. Bakalım. Yalnız ileride bir yağmur bizi bekliyor gibi gözüküyor. Motor yaşa başa bakmıyor abi. Adam yirmi beşinde de yirmisinde de olsa ellisinde de olsa aynı heyecan bu motorla devam ediyor. Şimdi Metin abi motorunu aldı. İlk fotoğraflarını şu anda paylaşıyor. Biz de sizinle o anı paylaşmak istedik. Güzel bir yolculuk oldu. İki tane üç yüz elli A D V ile yollardayız. Yağmurlu bir hava bizi bekliyor.
Evet. Bayağı bir yağmur olacak.
Aynen. Tekrardan herkese merhaba. Bugün ne yaptık? Bugün Metin abiye ee, Honda A D V üç yüz elli aldık. İkimiz de A D V üç yüz elli ile yollardayız. Evet, Metin abi heyecanlı. Gördüğünüz gibi ee, heyecanlı bir şekilde yolda ilerliyoruz. Ee, güzel bir alışveriş oldu. Biz gayet mutluyuz. İnşallah güzel günlerde kullanırız ve sizinle güzel videolar paylaşırız. Ve şimdi Sakarya Hendek'e doğru ilerleyelim bakalım. Dalgalandım da duruldum, koştum ardından yoruldum. Binlerce sevda ettim de, ettim de, bir tek sana vuruldum. Bir tek sana vuruldum. Yolda olmak, motorsiklet kullanmak gerçekten çok güzel. Ve böyle bir havada uzun zamandır kullanmamıştım. Benim için de güzel bir tecrübe oldu. Evet, şu anda da nereye geldik? Korkutepe tünellerine geldik. Şimdi tünele girip biraz ısınalım. <laughs> Metin abi yardırıyor. İyi ıslandık ama ha. İyi ıslandık diyorum. Evet, yolda durduk. Biraz mola verdik. Ve ısındıktan sonra yola devam ediyoruz. Evet, Hendek'e geldik. Çok şükür kazasız belasız bir şekilde Hendek'e vardık.
Hadi geçmiş olsun Metin abi.